Yeni bir video ile karşınızdayım da oyun çok donuyor. Neyse arkadaşlar. Bugün Minecraft'a silah modları ekledim arkadaşlar. Evet, silah modu ekledim. Ve hayatta kalmada bu silahları almaya çalışacağım arkadaşlar. Bu seri yani böyle bir bayağı bölüm sürebilir. Yani çünkü bazı silahlar almak çok zor. Ben bunu denedim bu videoyu çekmeden önce. Evet arkadaşlar, kasıyor çünkü moddan dolayı. 2 tane 3 tane mod yükledim. Bir tanesi shader'dı ama gelmiş mi bilmiyorum. Aha panda. Bekle. Oyun kasmazsa yanına gideceğim. Merhaba panda. Bekle. Hı. Ne olsun panda? Neden ağlıyorsun? Hastaymış. Evet tamam, bekle. Bambu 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 yok mu ya? Hemen şuradan bir bambu arayayım. Gözüme çarpmadı hiç bambu. Neyse sen burada bekle, ben bambu bulacağım. Evet arkadaşlar, bambu bulmaya çalışacağız. Şimdi evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız büyürüz. Büyürsek, kanalım büyürse, kanalımız yani büyürse güzel olur. Neyse arkadaşlar, şimdi 3 tane şeyimizi aldık, hemen dönüştürelim. Evet arkadaşlar, zaten şuradan görüyorsunuz. Bakın bu bir şey. Bu bir silah. Silah şeyi. Bu da bir silah şarjörü arkadaşlar. Bakın buradan böyle çok değişik şeyler var. Mesela gun yazalım. Hemen gun. Evet, gun çıkmadı. Tamam. AK-47 yazalım. AK 40 bekle. Evet arkadaşlar, şu an şeyde olduğumuz için ama buradan anlayabilirsiniz zaten. Şimdi biz ilk önce normalce Minecraft'a nasıl başlanır öyle başlayacağız. Oo, burada silahlarımız çıktı arkadaşlar. Bu MLG'ymiş. Evet, video dışı bakmıştım. En iyi silah şurada bir yerde arkadaşlar.
Burada göstermemiş ama burada çok iyi silahlar var arkadaşlar. Mesela böyle bir silah var. Ve böyle ateş atan bir silah var. Böyle tabanca gibi bir şey var. Tüfek var. Bombalı adam. Çok süper, bunu denedim. 50 kalp vuruyor birisini ateş edince. Ama Warden'ı öldürebilen bir silah vardı. Şu. Arkadaşlar bu aşırı güçlü bir silah. Warden'ı öldürebiliyor. Bunun mermisi de buymuş. Magic Ammo. Tamam. Şimdi biz işimize odaklanalım arkadaşlar. Şuradan çubuğumuzu yapalım. Kazmamızı yapalım. Evet arkadaşlar, bu arada skin yaptım. Panda skin'i. Hemen göstereyim size. Evet, böyle bir skin oldu. Bakın arkasına da bakın. Böyle. Evet arkadaşlar, abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Neyse. Şimdi oyunumuza devam edelim. Neyse, kazma yaptık. Şimdi şöyle aşağıya doğru kazalım. Video 4 dakika sürmüş. Ben hala taş devrine geçemedim. Bu ne ya? 5, 6. Tamam arkadaşlar, şimdi altımıza blok koyalım. Şunu kaz. Ve şuraya koy. Kaç. Pandaya da görüşürüz diyoruz. Nerede lan? Panda kayıp. Hayır. Bana ne ya? Koş. Boş ver. Hiçbir şey umursama. Tabii kalplerimizin düşmemesi gerekiyor arkadaşlar. Önce bütün eşyalarımız. Panda. Bütün eşyalarımız diyordum. Panda sürüsü çıktı önüme. Vay be pandalar. Vay. Evet arkadaşlar. Bu arada farkındaysanız yemek barımız çok fazla. Ve biz bunu neyse. Boş verin arkadaşlar. Sadece bir köy gerekiyor. Az önce bir çöldeydik. Şimdi köy gerek. Çöl köy. Çöle gidelim arkadaşlar. Çölde temple buluruz. Çok acıktım vallahi. Neyse, taş toplamıştık. Onlardan eşya yapalım arkadaşlar. Bir tane balta yapalım. Çubuk ve kazma. Şimdi baltayla bunu kırdık. Ve yemek. Nerede? Gece olunca ne yapacağım ben? Bekle.
Şu an bize barut falan çok ihtiyacımız var. Neyse, ben şu an az önce gösterdiğim şeye odaklanacağım. Evet. Şurada bir domuzcuk var. Yani iki tane. Hatta üç tane. Ne oluyor ya, bu domuzcuklar artmaya başladı. Neyse. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Tamam. Tavuğu yiyebiliriz. İnşallah. Zehirlenmem. Tamam. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Bugün sadece gelişeceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, sadece gelişeceğiz. Kesinlikle sadece gelişeceğiz. Silah kesin yapmayacağız dermiş. Ben buraya indim. Modu sakin yapmazsam çiğnerler beni arkadaşlar. Valla özür dilerim ama bunu yapmalıyım. Evet. Yok. Bununla oynamıyoruz. Geliyoruz buradan. Huzurlu yapıyoruz. Ve basit, kolay. Artık mob yok arkadaşlar. Skalet falan yok. Beni bunu da çiğnerler. Ben iyi bir Minecraft oyuncusu değilim. İyiyim ama çok iyi değilim. Evet. Madendeyiz arkadaşlar. Gece görüşüne infinite vermeyi bilmiyorum. Neyse, şimdi maden gezimiz, maden. Hiçbir şey göremiyorum. Geri döneceğim. Çok korkunç burası. Arkadaşlar, bir şöyle parlaklığı full alalım. Evet. Şimdi şöyle gitmediğimiz yerlere gidelim. Demir buldum. Evet. Hemen şuradan demirimizi yok ettik de bir tane çıktı. Redstone. Redstone, ha, demir. Bir tane daha demir. Evet. Burada başka demir var mı? Yok. Neyse. Demir bu kadar yeter. Bala cuppala. Ve yok. Buradan bir elmas bulabiliriz.
Ama şu an bulmayalım. Elangalli yollar. Yes, demir. Bayağı demire ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü silahları yapmak için bazılarında demir istiyor. Mesela az önce gösterdiğim silaha bir bakalım. Bakın arkadaşlar, bir bakalım o silah nerede? Nerede be bu? Mesela bunda demir gerekiyor. Bu nasıl yapılıyor? SMG ammo. SM şöyle bıçak. Aa, bıçak yapabiliriz aslında. Hemen şuradan biraz taş toplayalım. Bu taş değil mi? Taş mı? Değil. Bekle, taş taş taş. Taş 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 taş. Hadi taş taş taş. Evet, taş buldu. Evet arkadaşlar, bu arada bu serinin devam etmesi için ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. 12 tane taşımız var. Hemen şuradan fırınımızı ürettik. Koyduk. İçine ne koyabiliriz? Bu yakar mı? Yakıt olarak bunu koyduk mu? Güzel. Kömür, kömür, kömür. Kömür. Kömür nerede? Kömür istiyorum. Şimdi alengirli yollardan bir daha mı dönsem? Ama demirlerimi boşuna boşuna bırakmış olurum. Koordinat almak iyi fikir mi? Ekleyin hemen. Aha, kömür. Kömür cenneti. Şuradan kömürlerimizi alalım arkadaşlar. Hemen şöyle bütün kömürleri aldık. Geri dönelim yerimize. Heh. Kömürlerimizi koyduk. Evet. Şimdi bıçak yapacağız arkadaşlar. Bıçak yapmak için de nerede bıçak? Heh, burada. Şimdi iki demir bir demir parçası istiyor. O yüzden 9 demir parçası yaptım.
Tamam. Ve bıçak yapabiliyoruz arkadaşlar. Bundan da yapabiliyoruz. Ben bıçak yapacağım. Ve bıçağımız var. Let's go. Evet arkadaşlar. Abone ol hemen. Ve elim yine gitmiyor gibi duruyor. Neyse. Lan yanında demir varmış. Görmedim. Arkadaşlar burada demir damar var. Demir damar. Demir demir. Demir damar. Damar domur. Boş ver şimdi demirlerin hepsini toplayalım. Demire vurduk arkadaşlar. Demire ihtiyacımız yok bundan sonra. Tamam. Şimdi şuradan demirlerimize bakalım. Buradan bütün şeylerimizi koyalım. Neyse artık bakalım crafting table'ımıza. Elmas bulup bunun 7 saldırı hasarı var. Yukarı çıkıp deneyeceğim arkadaşlar. Çok süper gözüküyor. Yukarı çıkmak için de 2 dakika iş yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi şuna bir bakalım. Bakın arkadaşlar 3 modumuz var. Sonra davran paketlerinden bunlar var. Evet. Şimdi yukarı nasıl çıkabiliriz? Kill atsam eşyalarım burada kalıyor. Şu demirleri alalım hemen. Ne yapabiliyoruz? Bunu yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu yapmak istemem. Kova değil, bekle. Bu kılıç 6 saldırı hasarı var. Benim bıçağımın 7 saldırı hasarı var. Neyse arkadaşlar, kıracağız götüreceğiz işte. İlk önce bir bütün demirler pişsin de sonra düşünürüz ne yapacağımızı. Evet arkadaşlar, en kötü şeyi yaptım. Hiç çubuk almadan indim. Boş ver, hiçbir şey umurumda değil. Sadece yukarı çıkacağım. Başka bir şey yapamam çünkü. Şimdi geri döneceğiz elengarlı yollardan. Evet. Derin kay. Devam edelim arkadaşlar inmeye.
Ya da yukarı mı çıksak? Burası güzel, iyi de ben yukarı çıkayım. Aşağılara inme. Elmas. Elmas. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir tane çubuğum var. İki tane elmas var. Ben bunu kaçıramam. Ya. Evet arkadaşlar. Dur content. Vallahi benden günah gitti. 2-3 çubuk alıp çıkacağım ya. Hiçbir şey almayacağım gerçekten bak. Sadece çubuk alacağım. Çubuk şöyle. Şöyle bekle. Bu. Le. Sonra şunu al. Ve sonra geri çıkacağım. Arkadaşlar bunu görmedik sayalım. Neyse sadece biraz çubuk aldım yani. İhtiyacım vardı. Tahtam da kalmamıştı. Ne yapalım arkadaşlar? Sağlık olsun da nerede benim şu crafting'im? Evet arkadaşlar yukarı çıkmak için can atış. Evet arkadaşlar şimdi hemen şuradan ne yapacaktık? Allah'ım şunu. Elmasları kaçıramam biliyorsunuz. Ben elmas çok yok bilmiyorsunuz. Neyse arkadaşlar biliyorsunuz sayın. Şuradan bir kazma yaptık. Şimdi şu elmaslarımızı kazalım. Sonra bunu da kazalım. Çok güzel. Evet arkadaşlar elmas, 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 elmas. Elmas bulduk. Neyse şimdi gidelim. Devam ediyoruz. Neyse hadi gelin arkadaşlar şimdi. Elmas bulmaya yollara. Redstone. Elmas. Buradan kendimize yol yapıp gideceğiz. Yolumuzu kendimiz açacağız. Hiçbir şey görmüyorum. Elmasın yanlarında lav oluyor. Lava gidelim. Çok güzel bir Neyse, ilk önce şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben bunu alıyorum, bunu buraya koyuyorum. Bu yanlış, bu yanlış. Ben bunu alıyorum, bunu buraya koyuyorum. Sonra bunu alıyorum, sonra buraya koyuyorum. Sonra buradan böyle yapıyorum. Sonra şunu kırıyorum. Sonra bu kovayı alıp şuradan şunu aldık. Buraya koyduk. Hiçbir şey yok. Al götür, devam et. Şuraya koyduk. Hiçbir şey yok. Devam edelim. Su. Aşağı mı insek? Gittikçe aşağı iniyoruz da. Hadi bakalım, hayırlısı. Yol bitti. Bir daha yukarı çıkacağız. Dümdüz yukarı, dümdüz yukarı. Altın buldum ama bana ne? Dümdüz yukarı. Neyse. Şimdi yine altın buldum ama bana ne? Evet, Nether'a gidip buradan kurtulabilirim. İnşallah lava pool'dur. Lava pool değil. Hayır. Tamam, hemen atlayalım. Elengalli. Melengalli. Yollardan gideceğim. Buradan atlayacağım. Wow! Aşağı atlasam ölür müyüm? Yok, ölmem. Ölmem bence. Sandım. Elmas mı? Yok değilmiş. Aydınlatma zamanı. Neden bakmıyor diyecektim. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Lav koydum. Lav bırakılmaz. Devam ediyor yol.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, video 21 dakika olmuş. Hemen şuna değmeden. Bakalım elmas falan var mıymış? Yokmuş. Bu elmas mı? Değilmiş. Çok daraldım. Neyse, daha düzgün gidersek hiç daralmayız. Daralmadan dümdüz gitmek en iyisi. Ben elime yine de şunu alayım. Yoksa beni dövecekler. Demire şu anlık ihtiyacım yok. Ben burada kaldım herhalde. İçak, içak. Şimdi yolculuk zamanı. Olmadı. Yolculuk zamanı. Yok, yine olmadı. Evet, evet, evet. Aferin oyun. Şunu alalım. Sonra ise dönüştürelim. Evet arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını biliyor musunuz? Tabi bilmezsiniz. Ben size göstereyim. Evet, bu işe yarıyordu. Çok eğlenceli bir yer. Eğlenceli bir yer dediğimde. Boş verin şimdi. Neyse arkadaşlar, şu demirleri de kazıyım. Ben buradan çıkarım bir şekilde. Size de gösteririm. Neyse. Şimdi hemen şu demirleri kazalım da. Arkadaşlar bayağı demir kazalım mı ya? Boş verin gitsin. Kaz demiri, kaz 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 kaz. 24 tane. Hatta 26 tane kazacağız. Evet arkadaşlar, 26 tane kazamayacağız ama. Bir 25 tane. Sorun yok arkadaşlar. Şuralarda bir tane daha görmüştüm.
Video çok uzamaya başladı. Hemen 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 hadi. Şuradan bir demir bulacağız. Aha, yukarıda demir var. Zaten buradan ham demir şeyini aldım. Evet arkadaşlar. Şuradan bir tane demir aldık mı? Ve ondan sonra şöyle. Sonra şöyle. Güzel. Daha fazla toplamayayım. Bunlar zaten zor pişirecek. Evet arkadaşlar. O zaman bekleyin. Şu taraf. Hayır, lav değil. Şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna bekleyin. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Sağdan soldan video çıkarsa izlemeyi unutmayın. Abone olun. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Başka da bir şey yapmayın. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen abone olup like atıyorsun. Ondan sonra butonu kırıyorsun. Like butonu kırılacak. İzlenmeler artacak. Ve o zaman bom.